SporSmaç T V izleyenleri, yanımda Açı Spor Kulübü'nden Ali Demir Güneş var. Ali merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Ali, e, biz biraz seni tanımak istiyoruz. Bize biraz basketbola nasıl karar verdin, yeteneğini nasıl keşfettin? Bunlardan söz edebilir misin?
Ee, şimdi ilk öncelikle futbolu herkes eskiden oynadığı için ilk futbola merak sarmıştım. Ama bir keresinde LeBron James diye bir basketbolcu vardı. Onu görmüştüm böyle televizyonda. Sonra ilgimi çekmeye başladı ve e, açı okulunda olduğum için basketbol takımına ve denemek için geldim.
Senin idolün kim? Kendini yakın gördüğün basketçi kim?
Curry. Çünkü e, şutu aşırı iyi olduğu için ve sevinçlerini de çok beğendiğim ve havalı biri olduğu için çok iyi benim için.
Yeni spora başlayacak, basketbola başlayacak arkadaşlarına bir önerin var mı?
Evet, bol bol çalışmaları ve e, gerçekten basketbolu sevmiyorlarsa boşuna oynamak zorunda değiller ama seviyorlarsa çalışmaları.
Çok teşekkür ediyoruz Ali. Başarılarının devamını diliyoruz.